İlaç gibi geldi gönül yarama. Dilime takılıp kalırsa kalsın. Kalbimde duyduğum sancılarıma bırakın bu şarkı bir daha çalsın. Geceme doğarken şarkın yıldızı, yakar yüreğimi ince bir sızı. Sevip de özlemek alnımda bir yazı. Bırakın bu şarkı bir daha çalsın. Hüzünlü nameler gönlüme dolsun. Aşkımın derdine ömrüm yoğrulsun. Varsın gözyaşlarım Nil nehri olsun. Bırakın bu şarkı bir daha çalsın.
Yangın yangın bakışların,
Yolunu bekledim, yollar yoruldu. Gelmeyen vuslata yıllar darıldı.
saçların rüzgar rüzgar.
Artık tutunduğum dallar kırıldı. Bırakın bu şarkı bir daha çalsın.
Yangın yangın bakışların, saçların rüzgar rüzgar. Savura.